Şey bir şey yumurta.
Yumurta mı?
Bu ne? Bu ne?
O da çevirmek için yanmasın diye. Tamam mı? Hadi çevir çevir yanmasın.
Spatula onun adı.
Hı?
Spatula.
Hangi renk istiyorsun Karan?
Sarı istiyor.
Bence kırmızı.
Ki
Kırmızı mı?
Al önce kırmızı sonra kırmızı mı?
hep diyor ya limonlu istiyorum limonlu.
Kırmızı karpuzlu.
Yok bu kırmızı.
Hmm.
Kırmızı.
Hadi arkadaşlara ne yemek yaptığını anlat sen.
Yumurta.
Hadi yap bakalım yumurtayı.
Hadi yap Karan.
Şimdi bak bu da ocağımız olsun, onun üstüne koyalım.
Saldı.
Hı.
Misafir. Biz bugün çıkamayacağız zaten.
Böyle.
Misafirlerden.
Ya abla ters çevir.
Evet. Neyi?
Şeyi.
Ahşabı mı?
Hiç uğraşmasın düşüyorum.
Gizem somun ekmek geldi tost yap.
Tost mu yiyeyim?
Sen bilirsin niye istersen yumurtayı ne bileyim ben. Ne yersen ye hızlı ol ama.
Tamam.
Günü bitirme.
Al bakalım.
Adam çıkış saatimize bakmıyor canım. Eve dönüş saatimize bakıyor.
Hı.
Hmm. Hmm. Nereden açıyor?
Ondan çık. Ben açmıştım. Telefonu çekmiyor diye olarak geçen şimdi.
Hmm.
Evet, bilirsin Google hesabından çıkmayı.
Tamam biliyorum.
Google'dan çık. Oo! Pişiyor mu anneciğim?
Bu düştü.
Bir tane daha vereyim mi sana? Aa, sana bir tane tabak vereyim. Tabağa koy, tamam mı?
Bu pişti mi artık?
Hadi bak bu da tabağın olsun. Tabağa koy, tamam mı? Koy bakalım içine.
Hı.
Pişenleri buraya koy. Tersine mi geldi?
Şunu.
Tamam, buraya koy pişenleri. Pişti mi onların hepsi?
Evet.
Oh, eline sağlık. Mis gibi koktu.
Hadi öbürünü de pişir.
Mis gibi kokuyor.
Eline sağlık.
Bu da pişecek anne, tamam mı?
Tamam, hadi pişir bakalım.
Bu pişti artık anne.
Evet.
Karan bak onunla bununla bak bunun üstüne bastın mı bak yuvarlak olacak o.
Aa, daha iyi oldu.
Bak. Şimdi pişir burada.
Önce onu sevmeyeceğim.
Hı.
Önce şeyi koyacağım.
Diyor. Evet arkadaşlar, Karan bize bugün yemek yapıyor. Bugün yemekler Karan'dan.
Bak yeşil oldu.
Vay, yeşil oldu.
Hadi kes Karan elindekiyle.
İşte kestim.
Ay ne güzel oldu. İyi koparttın ama ne yapıyorsun Karan?
Fazla oldu.
İyi hadi yılan yap onu. Yılan yapalım mı ikimiz?
Karan daha çok kalan adam seviyor.
Değil, abla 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 abla.
<laughs>
Telefon düşseydi görürdüm. Son dakika.
Telefon düştü oğlum.
Kızım. Kayar o kızım, yine kayacak.
Koyma abla. Karan sallıyorum masayı.
Karan neden sallıyorsun?
Çünkü oynuyor.
Oynuyor.
Onu ver o zaman.
Robot mu? Peçeteyi niye çıkarttın?
Gel burada otursun. Yere de ham oyun hamuru düştü.